Yakında görüşeceğiz kardeşim. Metin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Yiğit sen ne yapıyorsun?
Söyle. Seni gördüm yanına geleyim dedim.
Ben de burayı çok severim bilirsin. Benim burada buluşalım.
Bu şehrin gürültüsü insanı mahvediyor ya.
Öyle, öyle kanka da yapacak bir şey yok.
Bu tepeler insana dinlenme kaynağı veriyor.
İşte burayı Metin de çok severdi.
Vay be. Metin'i özlüyorsun değil mi?
Çok. Kardeşim gibi biliyorsun.
Gelecek oğlum, sabret biraz.
İnşallah bakalım.
Hadi gel parka gidelim.
Hadi gidelim.
Bu bankı görüyor musun?
Görüyorum abi.
Sürekli Metin'le burada oturduk. Sohbet ederdik falan. O günleri tabii ki özlüyorum.
Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam kanka. Ne haber?
Hoş geldin.
İyidir vallahi, nasıl olsun? Senden ne haber? Eyvallah.
Şu salıncakta kayardık.
İnsan özlemez olur mu be abi?
Özlüyor kardeşim, ne yapalım ama hayırsız inşallah geri gelecek.
Gel salıncağa gidelim.
Yok oğlum ya.
Ya gel ya. Gel abi ya.
Abi nereye götürüyor ya?
Çocukken sallanmıyor muydun salıncakta?
Oğlum çocuk mu şimdi? Neyse hadi geç.
Kaç yıl oldu böyle sallanmayalı lan?
Bayağı oldu kardeş. Moralim biraz yerine geldi abi. Ne oluyor? Ne oluyor? Salih ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oğlum dur, ne oluyor oğlum? Oğlum dur, ne oluyor?
Oğlum gitmemiz lazım. Burak vallahi gitmemiz lazım.
Niye? Ne oluyor oğlum? Bir dur ya, bir dur, sakinleş.
Abimin borcu vardı biliyorsun.
Evet.
Hiçbir banka kredi vermeyecekmiş, tefeciden borç almış.
Onlar şimdi bizimle ne alakası var?
Oğlum ödememiş ki geri zekalı. Parası mı var ödesin? Gitmemiz lazım.
Lan yürü oğlum ya, yürü.
Cem abi. Dün kardeşim dediğini bugün karşısına alan adam. Onun kitabında merhamet yok, hesap var. Yanına yaklaşan ya kazanır ya da kaybeder. Bak nereye götürüyorsun oğlum bizi ya?
Oğlum bir dur ya, sana sürprizim var.
Gene ne işler peşindesin Allah bilir. Gene ne işler yapıyorsun Allah aşkına ya?
Oğlum yürü yürü.
Neresi burası Burak?
Nereye götürdün bizi Burak Bey ya?
Beğendin mi?
Vay. Güzel olmuş. Ne yapacağız burada peki?
Burada düşmanlarımızı arayacağız.
Güzel bir yer olmuş.
Küçük bir yer kurduk oğlum. Cem abiyle olacak iş değil.
Cem abiyle olacak iş değil ya. Ancak kendimiz yaparsak bulabiliriz.
Aynen işte böyle bir yer kurdum. Bir arkadaşım var. Kendisi yazılımcı.
Şu fotoğraflar ne?
O bize yardımcı edecek.
Ha, seninle beraber baktığımız fotoğraflar.
Evet. Ne beğendin mi?
Güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Burası normal, buraya bulmaları imkansız. Neden biliyor musun? Burası bir binanın altı. Hani otopark gibi düşün. Binanın otoparkı kullanılmıyor. Ben de burayı karargaha çevirdim. Bundan sonra hep buradayız. Hani operasyonlarda bak. Burada kulaklığımız da var. Şöyle göstereyim sana. Kulaklıkları takıyoruz. Bundan sonra bir istihbaratçı gibi hareket edeceğiz. Öyle diyeyim.
Çok güzel, vallahi çok güzel. Peki planınız ne?
Planımız en kısa sürede adamı yakalamak. Hani burada kurduk, bilgiler toplayacağız. Yazılımcı arkadaş gelecek, benim arkadaşım. O da bize yardımcı olacak. İlerleyen zamanlarda öyle devam edeceğiz. Yoksa böyle boş boş gezmek de olmuyor biliyorsun.
Evet.
Hani elimize güç olmuyor. Adam bize saldırıyor, hiçbir şey yapamıyoruz kardeşim.
Şu anda her şeyi derli toplu bir şekilde masaya yatırmamız gerekiyor.
Evet, yazılımcı arkadaş gelince onu yapacağız. Ama bugünlük elleri de alalım.
Aynen.
Sana burayı göstermek için geldim.
Güzel olmuş, güzel olmuş. Çok beğendim.
Tamam, buranın yolunu biliyorsun artık.
Aynen.
Artık hep buradayız. Burada takılıyoruz.
Okey, o zaman ne zaman buluşuruz?
Yarın, bugün içinde ya da yarın içinde buluşuruz.
Tamam. Dağılıyor muyuz?
Hadi gidelim. Kardeş.
Burak ne haber abi?
Senden ne haber?
İyi Allah'a şükür. Daha 2 saat önce şey yaptık ya, niye çağırdın beni oraya?
Kanka sana bir şey göstereceğim, anlayacaksın. Bir dakika.
Cem sana ihanet ediyor. Neresi burası?
Geçen Metin bana konum yolladı ya, sana da söyledim telefonda konuşurken. Oraya gittim, duvarda bu yazıyor.
Metin mi yazmış peki bunu?
Bilmiyorum orası Metin. Başkasına yazmış büyük ihtimal. Metin şeyde ya, memlekete gitti ya annesi için.
Oğlum Cem abi sence böyle bir şey yapabilir mi?
Yapar. Ben tanımıyorum adamı. Sen tanıyorsun. Hani kimseye de güvenmiyorum artık. Biliyorsun olayları.
Ya oğlum bak, Cem abiyi sen de az çok tanıyorsun. Bizim mahalledeki çocukluğumdan beri tanıdığımız abimiz ya. Yapabilir mi öyle bir şey? Yapamaz.
Kanka ben de Metin'e Metin çocukluğum Metin'le geçti. Biliyorsun Metin'le büyüdüm.
Ya Metin senin arkadaşın olsa seni o binaya tek başına gönderir miydi?
Kardeşim bilmiyorum, konum atmış bana, ben de gittim.
Ya ben de Metin'e güvenmiyorum kardeşim. Cem abi ben bildiğim bileli tanıyorum. Bizim abimiz, mahalledeki abimiz.
Kardeş ben Cem abiyi tanımam bilmem. Çok da tanıdım söylemez. Senin çocukluğun geçti. Ama ben Metin'e kefilim.
Ben de Cem abiye kefilim kardeşim.
Ya kardeşim biliyorsun ben bir tek Metin yanında oldu.
Ben Metin'e güvenmiyorum. Metin'e güvenmiyorum.
Zor günler geçirdim. Ondan Metin'e güveniyorum.
Ya oğlum Cem abinin neresine güvenmiyorsun? Nereden biliyorsun o yazıyı başka birisinin yazdı? Nereden biliyorsun Metin'in senin arkandan iş çevirmediğini?
Metin benim arkamda işlemez kardeşim. Aramız mı bozulacak? Bunun için aramız mı bozulacak?
Yok abi, olmuyor. Cem abiye eğer bir duvarda gördüğün yazıya güvenerek Cem abiyi satacaksan ben de yokum abi.
O ne olmuyor? Tamam kardeşim sen bilirsin. Canın sağ olsun. Görüşürüz.
Yer üstünde yeşil yaprak,
Ya bırak gelsene.
yer altında kefen yırtmak. Yastığımız kara toprak, o da bizi atar bir gün.